Burada O merkezli yarım çember bir de dik üçgen görüyoruz arkadaşlar. Merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap indiriyorum. Dik olarak iner diyoruz. Yine aynı şekilde merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap indirdiğimde dik olarak inecektir diyoruz. Burada AFK açıları 90 olduğundan O açısı da 90 derecedir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Burada alfa 90 beta dersek eğer 90 alfa C açısı beta olacaktır. 90 beta B açısı alfa olacaktır. Köşedeki iki minik üçgen benzer üçgenler oldu arkadaşlar. Beta'nın karşısında bu üçgenimizde R var. Burada beta'nın karşısında 3 birim vardır diyoruz. Devam ediyorum. Yine alfanın karşısında 12 birim. Burada alfanın karşısında R birim vardır şeklinde söylüyoruz. Buradan R kare 36, R ise arkadaşlar 6 gelecektir. Cevap seçeneğimiz D'dir. A, B, C dik üçgeni 6, 8, 10 yani kenarlarına göre özel üçgen. BC uzunluğumuz 10 birim gelecektir arkadaşlar. Burada dışarıdan alınan bir noktadan çembere teğet uzunluklar birbirine eşittir. Yani FC'ye x dersek eğer EC uzunluğu da x'tir. Aynı şekilde BF'ye y dersek eğer BD uzunluğumuz da y'dir arkadaşlar. Burada A noktasından çembere teğet uzunluklar vardır. Yani 6 artı x aslında 8 artı y'ye eşittir diyoruz arkadaşlar. Buradan x 2 artı y gelecektir diyebilirim. X artı y'yi arkadaşlar yani BC'yi 10 bulmuştuk. X artı y 10'dur şeklinde yazıyorum. Buradan arkadaşlar x gördüğüm yere 2 artı y eşittir artı y eşittir 10 yazacak olursam eğer y buradan 4 gelecektir arkadaşlar. Y 4 ise x ise 6'dır şeklinde söylüyoruz. Merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap çizdiğimizde diktir arkadaşlar. Aynı şekilde merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap çizdiğimizde diktir. R R'dir diyoruz. Yani R 8 artı Y'ye eşittir arkadaşlar. Y'yi 4 bulduk. R buradan 8 artı 4 gelecektir. Yani 12'dir. Cevap seçeneğimiz C'dir.
Çemberde dışarıdan alınan bir noktadan teğet uzunlukların ölçüleri birbirine eşittir arkadaşlar. Burada AB uzunluğu 12 artı x ise AC uzunluğu da 12 artı x'tir diyoruz. Aynı şekilde F için yine aynı kural geçerlidir. Yani FB x ise EF'de x'tir diyoruz. Aynı zamanda burada AFD üçgenine baktığımda kenarlarına göre özel üçgen görüyorum. 12, 15 ise FD uzunluğumuz 9'dur. 9, 12, 15 üçgeninden. Burada x ise geriye 9 eksi x kalacaktır ED uzunluğuna. ED uzunluğumuz 9 eksi x ise DC uzunluğumuz da yine teğet kollarının eşitliğinden 9 eksi x gelecektir arkadaşlar. Başlangıçta AB uzunluğuyla AC uzunluğunun eşit olduğunu söyledik. Yani 12 artı x 15 artı 9 eksi x'e eşittir. Buradan arkadaşlar 12 2x'e, x ise 6'ya eşittir diyoruz. Cevap seçeneğimiz C'dir. Soruya baktığımızda BD çaplı bir çember verilmiş. BD ile CD arasında ise oran verilmiş arkadaşlar. Yani CD'yi 2A diyerek başlayalım. CD 2A ise BD arkadaşlar 6A olacaktır. Merkez aldığımızda 3A, 3A bölünecektir diyebilirim. CD ise 2A'dır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap indirirsek eğer dik olarak inecektir ve 3A'dır şeklinde ekliyorum arkadaşlar. Burada 5A 3A ise EC uzunluğumuz 4A'dır. Yani 4A 6 ise arkadaşlar buradan A 3 bölü 2'dir diyorum. BC uzunluğu için konuşacak olursa isek arkadaşlar burası 8A'ya eşittir. 8 çarpı 3 bölü 2 diyoruz. Buradan arkadaşlar 12 gelecektir BC uzunluğumuz. BC uzunluğumuz 12 birim. Dışarıdan alınan bir noktadan çembere çizilen teğet uzunluklar birbirine eşit. AEX ise ABD x'tir. Merkezden teğete yarıçap indirdiğimizde diktir. ABX burası x artı 6, burası ise 12'dir arkadaşlar. X'e eğer 9 dersek AB uzunluğumuz 15 gelir. Yani kenarlarına göre özel üçgen olmuş olur arkadaşlar. X eşittir 9 çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz C'dir.
Dışarıdan alınan bir noktadan çembere çizilen teğet uzunluklar birbirine eşittir. Yani DE x ise CD de x'tir. AB 6 ise AC de 6'dır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Burada bir merkez almış olsak merkezden teğete yarıçap indirdiğimde dik olarak iner hocam. Merkezden teğete yarıçap indirdiğimde yine dik olacaktır diyoruz. Yani buraya R, buraya da R şeklinde söyleyebilirim. Arkadaşlar merkez ile A'yı birleştirirsem açımız 30, 30 bölünecektir şeklinde söylüyorum. 90, 30 ise 60'tır. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı yani yarıçap 2 kök 3 olacaktır arkadaşlar. Buradan yine devam ediyorum. Merkezden E'ye dik indirirsem eğer, sonrasında da D ile O'yu birleştirirsek eğer arkadaşlar, burada yine açı eşit bölünecektir. 60, 60 şeklinde bölündü. 90, 60, 30 üçgeni. Burada 90'ın karşısını bulmaya gerek yok. 60'ın karşısı 2 kök 3'tür arkadaşlar. 30'un karşısı ise yani bu açı 60'ın karşısı yarıçap 2 kök 3 ise 30'un karşısı arkadaşlar kök 3'e böleriz. Yani 2'dir. X 2 çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz A'dır. Birbirinden farklı iki çember T noktasında dıştan teğettir diyor arkadaşlar. Hemen iki çemberi çizdik. T noktasında teğettir dedik. T noktasından geçen bir doğru küçük çemberi T ve A noktalarında kesmektedir diyor. Şu şekilde arkadaşlar çiziyorum. A, T. Büyük çember ise T ve B noktalarında kesmektedir şeklinde ifade etmiş. A noktasından geçen ve büyük çemberi C noktasında teğet olan doğru küçük çemberi A ve D noktalarında kesiyor diyor arkadaşlar. Şu şekilde C noktasında teğet, A ve D noktalarında kesmekte. Buradan arkadaşlar her zaman doğrudur kısmını soruyor. Şimdi teğet doğru söylediği için arkadaşlar hemen şu şekilde çiziyorum. İki çemberin arasını bozuyorum. Burada arkadaşlar T ile D'yi birleştirirsek eğer ben bu açıya alfa diyecek olursam aynı şekilde teğet kiriş açı oluşturduğumuz için bu açımız da alfa olacaktır.
Sonrasında ben T ile C'yi birleştirirsem eğer burada dışarıdan alınan bir noktadan çembere çizilen teğet uzunluklar birbirine eşittir. Yani ben bu açıya beta dersem eğer burası da beta olacaktır şeklinde söylüyorum. Burada arkadaşlar dikkat edecek olursak eğer bir üçgen oluşturduk. CTD üçgeni, açıları alfa, beta ve son olarak CTD açısı teta yapacaktır diyoruz tamamı. Sonrasında gelelim ATB doğrusuna. ATB doğrusu üzerinde arkadaşlar alfa beta açıları var. Alfa ve beta varsa toplamları 180 olacağı için aynı üçgendeki CTD üçgenindeki gibi alfa beta ise son açı teta 180 olacağı için burada da yine alfa beta var. Son açımız teta olacaktır. Şimdi verilenlere baktığımız zaman CTB açısı CTB açısı eşittir diyor CTD açısı. CTD. Evet, X de teta'dır. O zaman A seçeneğimiz her zaman doğrudur diyoruz. Burada B noktasında teğet iki yarım çember görmekteyiz arkadaşlar. Burada teğet olduğu noktaya dışarıdan bir teğet doğru çizersek eğer iki çember içinde teğet doğrular çizmiş oluruz ve yarıçaplar arkadaşlar teğet olduğu noktaya dikinecektir. Sonrasında dışarıdan alınan bir noktadan çembere çizilen teğet uzunluklar birbirine eşittir. Yani bu uzunluk ile bu uzunluk eşit. Aynı şekilde küçük çember için bu uzunluk ile bu uzunluk birbirine eşittir. Burada DHFE bir yamuk olur arkadaşlar. Neden? H da 90, F açısı da 90 şeklindedir. Burada yamuk için çizdiğimiz bu doğrumuz orta taban olmuş oldu arkadaşlar. A dersek eğer A 4 artı 7 bölü 2'dir diyoruz arkadaşlar. Yani 11 bölü 2 olacaktır A. X ise 2A'ya eşittir arkadaşlar. Buradan 2 çarpı 11 bölü 2 yani x eşittir 11 çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz E'dir. Çemberde arkadaşlar dışarıdan alınan bir noktadan çembere çizilen teğet uzunluklar birbirine eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu durumda Burada eşkenar üçgen elde etmiş oluyoruz. 60'ar dereceleri yazabiliriz. Yani FDX ise aslında BD ve BF uzunlukları x'tir diyoruz. AB uzunluğumuzun tamamı 10 birim verilmiş. X'i burada iken geriye 10 eksi x kalacaktır diyoruz. Aynı şekilde BC uzunluğumuzun tamamı 16 verilmiş arkadaşlar. X'i burada iken geriye 16 eksi x kalacaktır diyoruz. DC 16 eksi x ise EC uzunluğu da yine 16 eksi x olacaktır. AF uzunluğu 10 eksi x ise AE uzunluğumuz 10 eksi x olacaktır diyoruz. Burada ABC üçgeni şu şekilde üçgeni dışarıya alırsak arkadaşlar AC uzunluğunu bulmak için dışarıya alıyorum tekrardan. B açısı 60 derece, AB uzunluğumuz 10 birim, BC uzunluğumuz 16 birim. Burada A noktasından ben BC'ye eğer yükseklik indirecek olursam 90 60 30 üçgeni oluşturmuş olurum. 90'ın karşısı 10 iken 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı 5 kök 3'tür arkadaşlar. Burada BC uzunluğunun tamamı 16 idi. 5'i burada iken geriye 11 birim kalır. Pisagor bağıntısından 5 kök 3'ün karesi artı 11'in karesinin karekökü bize AC'yi verecektir. Buradan AC uzunluğumuz 196'nın karekökünden 14 gelecektir. Yani 26 eksi 2x 14'e eşittir. Burada arkadaşlar x eşittir 6 çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz D'dir. Çemberde dışarıdan alınan bir noktadan teğet uzunlukların ölçüleri birbirine eşittir. Yani AD 7Y ise DE uzunluğu da Y'dir. BC X ise EC uzunluğumuz da X'tir. OB R iken AO da R'dir şeklinde söylüyoruz. Burada arkadaşlar C noktasından AD'ye bir doğru dik indirirsek eğer burada merkezden yarıçapa teğet bir doğru çizildiği için diktir diyoruz. AB 2R ise çizdiğimiz doğru da 2R, BC X ise bu uzunluğumuz da X, tamamı Y idi. Geriye Y eksi X kaldı diyoruz. Burada arkadaşlar Pisagor bağıntısı yapacak olursak R'nin X ve Y türünden değeri için X artı Y'nin karesi eşittir 4R kare artı y eksi x'in karesi şeklinde yazmış oluyoruz arkadaşlar. Buradan tam kare ifade alıyorum. X kare 2xy y kare şeklinde 4r karedir. Buradan y kare eksi 2xy artı x kare şeklinde yazmış oluyorum. X kareler y kareler gidecektir arkadaşlar. 4xy 4 r kareye eşit. Buradan r kare eşittir x çarpı y. R ise kök x y'ye eşittir diyoruz. Cevap seçeneğimiz D'dir. Soruya baktığımız zaman çevresi 20 pi santim olan bir çember görmekteyiz. Çevre uzunluğu 2 pi r'den bulunmakta arkadaşlar. 2 pi r eşittir 20 pi diyoruz arkadaşlar. Buradan r 10 gelecektir. Dikdörtgenin kısa kenar 2 birim verilmiş ve çember son durumda bu hale getirilmiş arkadaşlar dairemiz. Bu durumda merkezden teğet noktaya yarıçap indirirsek burası 10 birim olacaktır. Burada arkadaşlar şu şekilde paralelliği devam ettirdiğimde 2 birimdir. Kısa kenar 2 birim olarak verildiği için geriye 8 birim kalacaktır. O ile A arasındaki mesafeyi bize soruda arkadaşlar 17 birim olarak vermiştir. Buradan 17 8 ise A ile bu nokta arasındaki uzunluk arkadaşlar 15 olacaktır. Bize tabii ki dikdörtgenin eni lazım. Onun için O'dan köşeye yani bir yarıçap çiziyorum. Yarıçap uzunluğumuz 10 birimdir. Bu parçamızı 8 olarak bulduk. O zaman buraya 6 birim kalacaktır arkadaşlar. 8, 17, 15 idi. 6'sı burada iken 15 eksi 6'dan dikdörtgene 9 kalacaktır. Dikdörtgenin alanı soruluyor. Alan eşittir diyoruz. 9 çarpı 2'dir diyoruz. Yani 18'dir. Cevap seçeneğimiz D'dir. Sorumuzda iki tane yarım çember verilmiş. AE'nin ölçüsü 60 derece verilmiş arkadaşlar. ED uzunluğu da 8 birim verilmiş. Burada arkadaşlar iki çember birbirine B noktasında teğet ise iki çemberin arasını bozuyorum. Teğet doğru çizerek. Burada arkadaşlar dışarıdan alınan bir noktadan çembere çizilen teğet kollarının uzunlukları birbirine eşittir. Yani bu doğru ile bu doğrumuz birbirine eşit olacaktır. Küçük çember içinde bu çizdiğim doğru ile bu çizdiğim doğru eşit olacaktır. Yani burası 4, 4, 4 şeklini alacaktır diyoruz. Burada arkadaşlar merkez verildiyse merkezden teğete yarıçap indiriyorum, diktir diyorum. Merkez açı karşısındaki yaya eşittir ölçüsüne 60 derecedir diyoruz. Burası 60 ise geriye 120 kalacaktır. Sonrasında merkezden teğete yarıçap indirirsem eğer yine dik olacaktır diyoruz. Burada arkadaşlar bu açımız 120 ise bu açımıza 60 derece kalacaktır. Merkez ile dışarıdaki teğet noktanın birleştiği yeri birleştirirsek eğer açımız eşit bölünür. Yani 30 30 bölünür arkadaşlar. 30 90 ise bu açımıza 60 derece kalacaktır. 30'un karşısı 4 iken 60'ın karşısı 4 kök 3'tür. Yani yarıçap uzunluğumuz 4 kök 3 oldu. X de arkadaşlar yarıçaptır. Yani 4 kök 3'tür. Cevap seçeneğimiz D'dir.